Sayın arkadaşlar, bugünkü konumuz ekonomi. Dünyada çalkantı ekonomi olarak devam ediyor. Bu ekonomik durumda gerek gelişmiş ülkeler, gerekse gelişmekte olan ülkeler ve üçüncü dünya ülkeleri şu anda karanlıkta. Onun için de durum iyi değil. Bunun tek çaresi Birleşmiş Milletler Sekreteri, Sayın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ve diğer devletlerin başkanları bazı projeler hazırladı. Bunu Birleşmiş Milletleri Genel Sekreteriyle konuşursanız, onun vasıtasıyla Dünya Birleşmiş Milletler'e 133 ülke ve 4 tane yeni katılan ülkeyle birlikte şu anda devam etmekte. Ayrıca da 40 tane ülke var bunlara bağlı. Bu ülkelerin emrine sunmak isterim. Bunun için bütün Türkiye hariç bütün diğer devletlerimizin Birleşmiş Milletler Genel Sekreteriyle konuşarak beni Amerika New York'taki Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na davet edilmesini ve projenin basın yoluyla size açıklamak istiyorum. Bunun için desteğinizi bekliyorum. Türk'üm. Onun için her zaman Türk çocuğuna fırsat verilirse bütün dünyadaki denklemleri çözer. Bunlardan biri de benim. Onun için ben de size her türlü desteği vereceğim. Onun için bu sekreterimizle konuşun ve beni Amerika'ya davet edin. Size her türlü projeyi sunacağım. Bu destekleriniz için teşekkür ederim. Saygılarımla. Gani Tekin.